Bir kız geldi Sovyetlerden. Nazım bunu arkadaşım diye tanıştırdı. Ama bir görsen böyle kameralar, çantalar, eşyalar bir ton. Vüna bizzat мне письмо и пригласили меня biri ve biri bizzat biri pisme ve biri bizzat Добрынина. Hani eğitim plan tamam da bu doğal doğum da nereden çıktı? Selen'in hastalığını doğum ortamının tetiklediğini düşünüyoruz baba. Babaannemin az da vardı ki evine gitsek. Büyük annem neden hep yatıyor baba? Yaramazlık yapınca Allah mı çarpmış?